Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte projeksiyon cihazımızı tanıtacağız. Açalım. Evet arkadaşlar. İçinde şöyle bir projeksiyon cihazımız var. Çıkaralım. Ve evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi projeksiyon cihazımızı çıkarttık. İçinde şöyle bir kutu da var. Bunun içinde böyle kullanma kılavuzu falan filan var. Şöyle bir kullanma kılavuzu var. Şöyle fişi var arkadaşlar. Şu, şöyle şu hoparlöre takılacak böyle kablolar falan var. Şu bezi var. Kumandası. Ve arkadaşlar son olarak da bilgisayara takılacak olan kablolar. Şimdi açalım projeksiyon cihazımızı. Çıkardık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fişleri taktım. Şimdi açma tuşuna basıyoruz. Açılıyor gördüğünüz gibi. Bakın açıldı. Arkadaşlar bakın. Şöyle bir ekran karşınıza geliyor. Böyle bir şey geliyor karşınıza arkadaşlar. Evet. Burada nasıl kurulacağını göstereyim. Evet arkadaşlar, şu parmağımın olduğu yerde kaliteli yapıyoruz. Bakın duvara. Evet arkadaşlar, kaliteyi yüksek yapıyorum. Arkadaşlar. Şimdi şu ikinci olan yerde ise arkadaşlar, şu ikinci olan yerde ise duvara bakın, o da şey yapıyor. Böyle yapıyor. Kaliteleştireyim azıcık. Heh, tamam arkadaşlar. Şimdi telefon buradaki buradaki bir tuş var. Ona basıyorum ve karşımıza böyle bir ekran geliyor. Arkadaşlar.
Ay gitti. Ha, böyle bir ekran geliyor. Buradan seçebiliyorsunuz istediğinizi. Oy, nereye gitti la? Arkadaşlar. İşte biz e, telefonumuzu bağlayacağımız için buna tıklayacağız. Şu an arkadaşlar vi- videoyu telefondan çektiğim için e, yansıtmayı bilgisayardan yapacağım. Hemen bilgisayarımızı açalım. Açtım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bakın açılıyor. Şimdi bunun kablosu şuydu. Gösterdiğim gibi.
Takmaya gerek yok. Yansıtma özelliği var.
Evet arkadaşlar, yansıtma özelliğini kullanacağım. Arkadaşlar şimdi bilgisayarımızdan yansıtma yapacağız. Hemen şuradan bakın yansıtma var. Siz göremiyorsunuz ama orada yansıtma var. Ha, bakın. Ona tıklıyorum ve buradan sadece bilgisayar e, yap, e, ekranına tıklıyorum. E, kablosuz bir ekran. Evet. Evet arkadaşlar, bağlantısını kuruyorum. Bağlanıyor. Ekran. Haydi. Nasıl kaliteleştireceğim ben?
Böyle iyi.
Evet arkadaşlar.
Çok iyi böyle.
Ee, yaptım. Şimdi arkadaşlar kablosuz bir şekilde bilgisayarın kendi yansıtma özelliği olarak yansıttık. Şimdi buradan bir şeyler açalım. Ne açalım? YouTube'a girelim mesela. Açalım. Kendi kanalıma gireyim. Niye açılmıyor ya? Lan açılsana. Ha, açılıyor. İki tane açmış. Bu nereden çıktı? Arkadaşlar kendi kanalıma girdim. Bakın burada kanalım var. Videolar. Bakın burada benim videolarım var.
Bir tanesini oynat.
Mesela hangisini oynatalım? Şunu. Ses bir de arkadaşlar e, bakın ses bu projeksiyonun içinden geliyor. Bakın ses buradan geliyor. Mesela bunu açalım. Başka ne açalım? Ana sayfa bir diye kere. Başka ne var? Buna tıklı. Mesela benim aboneliklere gidelim. Ben kime abone olmuşum?
Tabloyu niye göstermiyor ya? Neyse arkadaşlar. Abo, siz anladınız işte. Buradan böyle bilgisayarla bağlayıp ya da telefonla yapabiliyorsunuz. Mesela başka ne açalım? Neyse arkadaşlar. Bu kadarlık yeterli. Siz anladınız işte. Böyle şeyler yapıyoruz. Bak, buradan bağlantıyı kesiyoruz. Kestim. Arkadaşlar. E, evet, bu videonun da sonuna geldik. Nasıl kurulduğunu gösterdim. Bunun artık anlamışsınızdır. Sonra bir iki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.